Hepinize arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Squid Game'in Fortnite modu oynayacağız. Yani Fortnite Squid Game. Yani Squid Game Fortnite. Daha önce filmi izlemedim. O yüzden biraz spoiler tarzında bir şey olacak. Ee, hem de daha iyi oldu aslında. Filmi izlemediğim için o oyunları vesaire bilmiyor olacağım ve sizlere direkt tepkilerimi yansıtmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bir şeyler... Aa, başladık. otuz beş numarayım ben. Bu bir işaret mi? Her neyse, tamam. Bir dakika sonra başlayacak. Ben neredeyim? Şurada, şurada mıyım ben? Kendim bulmam lazım. Kör oldum. Bulamıyorum. Aa, buradayım. Bak şu kızım ben. Bu kızım ben. Nasıl eğiliniyor? Ben eğilmeyi falan da bilmiyorum abi. Kesin bittim ben ya. Başlıyoruz.
We welcome you to the third season of Octogame.
Son otuz saniye. Anneciğim.
You will all be participating.
Anneciğim. Sadece bir kazanan olacak. O da benim, tamam mı? Yalnız oynamak istemiyorum diyor.
You will now be playing red light, green light.
Başladık. Anneciğim.
You can move when the doll says green light.
Arkadaşlar ben bu oyunu daha önce oynadım.
You will have to restart. Make it to the finish line before the time runs out, or you will be
Çok iyi olacak. Birinci olacağım. Abi full focus oynayacağım bu arada. Hadi bakalım.
Green light.
Evet. Yeşil ışık.
Red light.
Duralım. Salak ya, vuruldu. Biri gitti. Koş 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 koş. Neredeyim şu an? İlerideyim. Hadi abi. Yenebiliriz. Dur. Biri daha vuruldu. <laughs> Anneciğim. Koş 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 koş. Az. Abi çok sıkıntı ha. Vurulan yok şu an. Merhaba. Bir kız bana bakıyor şu an. Mallory. Benimle gel, seni kurtaracağım kızım. Benimle.
Red light. Green light.
Çok az kaldı çizgi, hadi. Hadi. Anneciğim. Lan şu Abdussamet. Abdussamet. Aa, bu Türk herhalde lan.
Red light.
Anneciğim. Geçtim. Son anda geçtim. Çizgide geçtim.
Green light.
Bekleyin. Ben bu oyunu daha önce oynadım, tamam mı? Ben bu oyunu, beni dinleyin. Geçtik abi. Oha oğlum, bayağı kişi var bu arada. O arkadakiler ne yapıyor orada? Ne yapıyorsunuz orada? Hey. Bu arada ne oluyor? Kim kaldı? Bakayım bir. Oğlum şu arkadakiler ne, ne yaşıyor orada şu an? Ben dans etmek istiyorum. Nasıl edeceğim? Dans edemiyorum. Ya bu dans etme seçeneği vardı bir yerde. Nasıl edeceğiz ya biz? Bak kafamı sallıyorum sadece. Akiller hadi. Hadi Dihon oğlum, hadi gelirsin. Aha Mesut Yiğit. Oğlum Türk var lan burada. Dur bir sohbet yazayım. Bakın size Allah'ın selamını verdim. Hadi biri yazsın. Türk yok mu Türk?
Ne oluyor lan? Aa, yukarı kapanıyor. Şimdi hangi moda geçeceğiz? Hiçbir fikrim yok. Aa, biri aleykümselam dedi. Tamam. Türk varmış, tamam. Hadi beyler sona kalın lan. Evet diyeyim dur. Evet Türk'üm. Yazayım. Sonraki oyun ne olduğunu bilmiyorum. Kolay gelsin yazayım. Kolay gelsin kardeş. <laughs> Yok lan öyle. Kanka. Ne oluyor?
Keys Knives game. The gumball machine will spin and decide your team.
Anahtar oyunu mu? Bunu bilmiyorum ben. Filmi falan da izlemedim bu arada.
The line and walk to the correct door before the timer runs out.
Anahtarlarla kapıları açacağız. Ya doğru kapıyı bulmaya çalışacağız galiba.
While Team Knives must eliminate
Beyaz saçlı kızla takılmayın. Ha, kırmızı. Kız, o kız nerede? Ha, anladım. Bıçaklılar. Abi biz mavileri öldüreceğiz. Tamam, şimdi anladım. Gel lan buraya. Ne oldu? Bitti mi? Ben anlamadım şimdi. Arkadaşlar ben bu oyunu bilmiyorum. Ben bu oyunu daha önce oynamadım. <laughs> Bana yardım edin. Aha geçmişiz lan. <laughs> Geçti. Para ekleniyor. Tamam. Kaç kişi ölmüş lan?
them.
Ne olacak?
When the timer ends, the player holding the card is eliminated.
Oyuncuları mı iteceğiz aşağıya? Hayır. Anneciğim itiyorlar. Anneciğim. Ben ortada kalacağım. Abi hiçbir yere gitmeyeceğim buradan. Burada dönüyorum ben öyle. Herkes birbirini itsin. Ben hiç kimseye karışmayacağım. Ha ben yokum. Beni unutun burada. Lütfen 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 lütfen. Eğlenmek istemiyorum. Ben burada dönerim ki oğlum, beni kimse eleyemez ki burada. Dur ben de iteyim biraz. Git. İtin onları. Aşağı düşürün. Niye kimse elenmiyor?
Only the fallen player will take.
O niye havada lan?
Player has been eliminated. You are all safe this.
Oğlum korktum, ben öldüm sandım, ben ölmemişim. Ben niye düştüm aşağıya? Benim bana benzer bir karakter düştü o zaman. Aa, şimdi karşıdakiler de gelecek bize. Anladım. Ne yapacağız? Karşıya mı koşacağız? Anneciğim beni kimse itmesin. Anneciğim. Küçülüyor mu? Alan mı küçülüyor? Ne oluyor? Abi biri gitsin artık aşağıya ya. Allah kahretsin sizi ya. Aha biri düştü. Zombi diye bir isim biri düştü.
Player has been eliminated.
Bu arada koşalım. Koş. Aşağı itebilirler. Dur arkadan geleceğim. Siz gidin. Git başımdan git. Biri beni kovalıyor. Round üç bu. Aa, şimdi ne olacak? Koş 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 koş. Artık biri ölsün de şu round bitsin Allah aşkına. Öldüm ben burada ya.
Ha onları itemiyor muyuz? Oğlum bazıları bizim takımımızdan mı? Aa kaplan düştü.
Player has been eliminated.
Oğlum adam Türktü lan.
You are all safe this round.
Ne olacak? Diğer oyunu da bilmiyorum ya. Ben hala burada mıyım? Ne oluyor lan?
Welcome to the jump rope game.
Ne yapacağız? Hiçbir şey bilmiyorum.
When the music plays, the rope will good luck.
Hmm. Ha bu dönecek, anladım. Allah kahretsin oğlum, bu çok zor lan. Nasıl geçeceğiz hiçbir fikrim yok. Ağzına tüküreyim, bu çok zor. Aa! Aa! Çok zor. Ağzına sıçayım, çok zor. Ağzına tüküreyim, çok zor. Ağzına tüküreyim, çok zor. Ağzına sıçayım, az kaldı. Ağzına sıçayım, bittik, ben öldüm amına koyayım. Abi odaklanmam lazım. Ya nasıl oldu arkadaşlar, galiba sıçtım ben.
Hayır. Ağzıma sıçtım.
bir iki üç. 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 İşte bu. Yendim. Yendim. Oğlum çok zordu bu arada. Cidden çok zordu bu arada. Yani yavaş döndüğünü sanıyorsun ama aşağı doğru indiğinde daha da hızlanıyor. Bir anda seni aşağı atıyor. bir iki üç taktiği, taktiği işe yaradı. Tamam, güzel güzel güzel. Aa şu kız. Bu kız da geçmiş öyle. Selam. Dans edelim hadi. Ey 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 ey. Oyunu bilmiyorum ya. Bana yardım etsin. Yardım et diyeceğim. Bu oyunu daha önce oynamadım. Tamam. Kaç kişi kaldık bu arada?
Congratulations on surviving.
Ananı avradına çok az kalmışız. yirmi iki kişi.
The next one will begin.
Ha birbirini... Aa, insanlar birbirini öldürüyor. Allah kahretsin. Kaç. Anneciğim. Anneciğim. Ağzına sıç. Beni öldürme. Hayır. Hayır. Hayır, beni öldüremezsin. Lan yürü git. Kaç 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 kaç. Oğlum canım azalıyor. Beni kovalıyor, şu yeşilli pislik geliyor. Hayır ya, hayır ya. Ağzına tüküreyim senin. Al lan, o zaman ben de seni öldürmezsem adam değilim. Gel lan buraya. Şunu öldüreyim. Aa, A F K kalmış herhalde. Aa, öldürdüm. Özür dilerim. Özür dilerim, çok özür dilerim. Yapmam gerekiyordu. Çok üzgünüm. Ağzına sıçayım ya. Şu kız benim peşimi bırakmıyor. Ağzına tük. Gel lan gel. Gel gel gel. Senin ağzına tükürdüm ama. Dur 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 dur. Çok ağır vuruyor, dur. Hadi abi, bu ne zaman bitecek? kırk dört saniye kaldı. Ölmemem lazım. Dur.
To continue, players who survive Lights Out will receive an extra cash bonus.
Ha, o... Ben yeşile basacağım abi. Her zaman yeşildir.
Majority vote will win.
iki milyon won var şu an. İşin içinde iki milyon won var. Tamam, bunu vazgeç. Bunu, bunu, bunun için yapamam.
Majority voted continue.
Ne oluyor?
Good luck.
Ha, insanlar birbirini öldürmeye devam ediyor. Kaç. Allah kahretsin. Hayır. Ağzına tüküreyim. Kaç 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 kaç. En sona şeyler kaldı abi. Bunlar çok iyi oynuyor oyunu. Bak on sekiz kişi var. Birbirini yiyin. Ben, benimle uğraşmayın. Abi kimse beni takip etmiyor ki. Dur dur. Son saniye birine vurayım lan. Şu ölsün. Ağzına sıçtığımı seni. Anam anam. Of. beş yüz oldu tamam. Ne oldu? Herkes beş yüz falan mı kazanıyor? Dur bakalım ne olacak bilmiyorum. Of, para bayağı arttı bu arada ha. Bir şey diyeyim mi?
Dear players, welcome to the Mingle Game.
Bu aa şey oyunu, Allah kahretsin.
The carousel will spin as the music plays.
Kapılardan geçeceğiz biz.
When the music stops, a number will be announced.
Anneciğim nereye gideceğiz? Oğlanı takip edeceğim. otuz numaraydı herhalde o. Aynen. Allah'ım çok korkunç. on yedi kişi var şu anda.
Kanka koş. Girdik, kapat. E'ye bas. Oh, çok iyi. Çok iyi. Eyvallah kanka, sağ olasın yazayım. O da mı bizden yoksa? Tamam. Chiayo sen de bizdensin oğlum, tamam mı? Kimseyi almayacaksın içeriye. Ne oluyor lan? Ha, yine mi buraya geçeceğiz? Tamam. Kaç kişi kalmış? on yedi kişi. Okey. Ha, bu, bu, bunu izlemiştim galiba. Bu son oyundu herhalde diye hatırlıyorum. Ben şu oğlanı takip etmem gerekiyor. Gir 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 gir. Of, çok iyi. Abi çocukla kazandık biz ya. Aynen. Abi çocuk bana yardım ediyor. Çok iyi ya. Kaç kişi kaldı? on yedi kişi var. Koş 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 koş, sarıya koş. Lan sarıya gir. Kapat. Kapıyı kapat. Oh. Oh. Kapıyı kapatsaydın oğlum. Daha hızlı kapat şu kapıyı. <laughs> Aynen. Oh. Dur yazayım. Bunu YouTube'a atacağım diyeyim. otuz numarayla çok iyi arkadaş olduk biz ya. Son oğlum on yedi kişi kalıp duruyor. Niye kimse ölmüyor bu arada? Koş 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 koş. Gir gir, biri daha gelsin. Biri gel. Gel buraya gel. Ah, kapat kapıyı, gitme. Çok iyi ya. Ne oldu? Aa, o kız gelmiş, selam. Nasılsın? Tamam, sen de bizdensin. Gel bizimle gel. Gel bizimle gel. Koş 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 koş. Şuraya gireceğiz. Gel gel. Bir kişi daha gelecek, çabuk. Gel buraya gel. Buraya gel geri zekalı. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Oh. on saniye kala. Abi çok sıkıntı ha. Oyun bitti diyor lan. O ne lan öyle? Tekerlek sandalye. üç tekerlekli bisiklet var. Heyecanlandım. Tamam, her şeyi niye yazıyorum? İzlerse belki videoyu, gerek yok ya. <laughs> Her şeyi yazıyorsa nasıl satayım. Bir sonraki oyun başlayacak. Başlatın lan. Gelsin o neredeyse.
Dear players, in fifteen seconds, use your pickaxe to defend yourself.
on beş saniyede.
The last two remaining players will move on to the finale.
Tamam diyeyim. Oyunu bilmiyor.
Hayır. Ağzıma sıçtım.
Oğlum ben ölmüşüm lan yazacağım diye. Hayır ya, öldüm ya. Ah be abi ya. Oğlum bizimki de mi ölmüş yirmi altıncı takım? Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Ben çok eğlendim Squid Game modlarında. Umarım bu son bölümdür. Yani sonda elendim çünkü daha fazla şey var mıydı? Oyun var mıydı? Toplamda kaç oyun oynadık biz? altı oyun oynamış olabiliriz. Tam bilmiyorum. Yorumlar kısmına siz de fikrinizi yazmayı unutmayın. Eğer bu video hoşunuza giderse bu videoyu yüz like atın ve ben de size Squid Game mobil oyunlar videosunu çekeyim ve paylaşayım direkt. yüz like gelirse direkt çeker atarım bu arada. Ha, hiç acımam. Direkt çeker atarım hepsini hemen. Çekerim.